Bakanlığın sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, Bakanımız Hakan Fidan, Stratejik Araştırmalar Merkezi ve Uluslararası Arabuluculuk Genel Müdürlüğü tarafından akademisyenlerin katılımıyla düzenlenen arabuluculuk çalıştayına hitap etti ifadesi kullanıldı. Dışişleri Bakanlığı kaynaklarından edinilen bilgiye göre, Dışişleri Bakanlığı Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanlığı ve Uluslararası Arabuluculuk Genel Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen çalıştayda Dışişleri Bakanlığı'nın ilgili birimlerinden yetkililer, üniversitelerden akademisyenler ve düşünce kuruluşlarından temsilcilerle bir araya geldi. Bakan Fidan çalıştayda arabuluculuk bağlamında yürütülen çalışmalar ve geleceğe dönük vizyon hakkında bir konuşma yaptı. Bu alandaki deneyimlerini paylaşan Bakan Fidan, Türkiye'nin itilafların barışçıl çözümü başlığında uluslararası alandaki özgün rolünü vurguladı. Çalıştaydaki oturumlarda katılımcılar tarafından Türkiye'nin uluslararası barış arabuluculuğu alanındaki mevcut konumu tüm boyutlarıyla irdelendi ve Türkiye'nin gelecekteki olası yönelimleri değerlendirildi.